Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadına doyamayacağınız çok lezzetli kivili magnolia yapacağım. Öncelikle bir bardağın yarısı nişasta, yarısı un olmak üzere bir tencereye koyuyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Biraz karıştırıp üzerine 1 litre sütü yavaş yavaş döküyorum. Dökerken bir yandan da yavaş yavaş karıştırıyorum topaklanmaması için. Bir yumurta sarımı da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağıma alıyorum. Altını yakıp kaynayana kadar güzelce karıştırıyorum. Muhallebim kıvamını aldı. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Muhallebim kıvamını aldı. Ocaktan alıp üzerine bir paket krem şanti ekliyorum ve mikserle çırpıyorum. Kabuklarını soymuş olduğum 5 adet kivimi de güzelce rondodan geçiriyorum. Tencereye döküp üzerine 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Üzerine bir bardak su ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum ve kaynayana kadar güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Kivili harcım hazır. Şimdi bardaklara koymaya geçiyorum.
Muhallebimi sırayla bardaklara koyuyorum. Üzerine rondodan geçirmiş olduğum burçak bisküvilerimi koyuyorum. Tekrardan muhallebi koyup balkonda bir 15 dakika soğumaya bırakıyorum. Muhallebim soğudu. Üzerindeki kivili sosumu sıcak koyuyorum. Buzdolabına alıp birkaç saat bekletip servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.